Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar set reset konusuna hani aslında devam edecek bir şey yok ama ben tekrar bir uygulama daha yapayım sizlere de daha açıklayıcı olsun diye düşündüm. Arkadaşlar şöyle yapalım. Şimdi de birçok motoru çalıştıralım. Mesela bir tane buton seçelim. Buraya D1 yazalım. D1. Şimdi bunları set seviyesine alacağız. Şimdi şuradan set diyelim arkadaşlar. Buraya alalım. 2. Bunu set alacağız. Şimdi set 3. Şimdi şunu set seviyeye alalım tekrar. 4. Bunu da aynı şekilde yapalım. Bakın arkadaşlar ikinci hamlede sete çeviriyorum. Bir tane daha. 5. Arkadaşlar bunların hepsini bağlantısını yapacağım. Evet arkadaşlar bakalım. Simülelim. Bakın 5 tane çıkış var. Butona bastığım zaman hepsi set olacak. Bakın gördüğünüz gibi hepsi set oldu. Şimdi bunların tekrar edit'e gelelim ve buradan reset yapalım arkadaşlar. Şimdi buradan tekrar D1'i seçiyoruz. Bakın bunu bu sefer reset yapacağız. Reset seviye D2 alacağız. Arkadaşlar bakın ikinci hamlemizde tekrar bunu reset.
Çıkış 3. İkinci hamle reset. Aynı şekilde devam edelim. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi tekrar beşinciyi de alalım ve son. Evet, şimdi buraya tekrar biz bir buton daha koyalım. D2 butonu. Bu bütün motorları resete çevirecek olan buton arkadaşlar. Yani bu butonla durduracağız hepsini. Evet arkadaşlar, tekrar simüle edelim. Ne diyor? Evet, şimdi tekrar simüle edelim. Bakın arkadaşlar, birinci buton set butonumuz. Yani bütün motorları aynı anda devreye sokacak. Bakın hepsi aynı anda devreye girdi şu anda. Bakın burada da ekranda da görüyorsunuz. Çarpılar oluştu. 5 tane çıkış. Şimdi bunları reset yapalım. Bakın. Reset yaptık. 5'ini de durdurduk arkadaşlar. Burada da ışıklar söndü. Bu kadar arkadaşlar. Kolay. Size kolaylık sağlayacak. Arkadaşlar bir de sizle şey yapalım. Bir uygulama daha yapayım ben. Bu da bir otomatik kumanda uygulaması olsun. 3 fazlı bir asenkron motorunu ayarlanan süre sonunda çalıştırmak. Bu uygulamayı yapalım. Şimdi bunu bir temizleyelim arkadaşlar. Yeni açalım. Hayır. Evet, şimdi böyle bir uygulama yapacağız. Bir tane stop butonu seçelim. Stop. Bir tane start.
2 yapalım, karıştırmayalım. Şimdi stop butonu arkadaşlar bildiğiniz gibi kapalı olur. Kapalı. Yanlış yaptık. Evet, şimdi bunu kapalı hale getireceğiz. Arkadaşlar biz burada yardımcı röle kullanalım. Bir tane yardımcı röle olsun. Alux dedikleri. Şimdi normal burada bir otomatik kumanda devresi kuralım. Yani nasıl diyelim? Şimdi bir tane mühürleme yapalım. Mühürlemeyi de buradan yapalım. Şimdi arkadaşlar <clears throat> ayarlanan süre sonunda olduğu için motorun çalışmaması lazım. Motorun çalışmaması için biz buraya önce şuraya bir motorun şeyini koyalım. Kontaktörünü. Ve bu kontaktörle bunun arasında bir emniyet sağlayalım. Yani ne yapacağız? Buraya çalışmaması lazım. Yani beklemesi için buraya kontaktöre ait bir buton koyacağız. Şimdi bu buton diyorum arkadaşlar, özür dilerim. Kontak koyduk. Şimdi kontağı kapatalım. Kapatalım. Evet, şimdi şuraya bir zamanlayıcı koyalım. Zaman rölesi. Evet arkadaşlar, bir tane zaman rölesi koyduk. Şimdi butona bastığımız anda arkadaşlar şimdi bu yardımcı röle tabi kontağını, yani pardon, bobini çektirecek. Kontağı kapanacak. Kontağı kapandığı zaman yani bir mühürleme oluşturuyor. Burada zaman rölesini çalıştıracak arkadaşlar. Yani zaman rölesinin saymasını sağlayacak bize. Enerjileyecek yani zaman rölesini. Şimdi zaman rölesi ne yapacak arkadaşlar? Saydıktan sonra kontaklarını değiştirecek. Biz buraya bir tane zaman rölesinin kontağını koyalım. Açık kontağını. Bir de buraya bu DQ1 olan kontağın açık kontağını koyalım ve mühürleme yapalım burada. Mühürlemesini yapalım.
Ve bunu da buraya bağlayalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi ayarlanan süre sonunda dediğimiz için buraya bir ayarlayalım. 5 saniye ayarlasak herhalde yeterli gelir. Şuraya 5 yapacağız. 5 saniye yaptık arkadaşlar. Şimdi 5 saniye sonunda bir yerde hata yaptık da nerede hata yaptık? Şimdi biz start butonuna basacağız. 5 saniye sayacak. Sonra buradaki kontağını kapatacak. Kontağı kapattığı zaman DQ1 enerjilenecek. Enerjilendiği zaman kendi kontağını kapatacak. Kendini mühürleyecek ve çalışmaya devam edecek. Çünkü ayarlanan süre sonunda. Yani biz ayarladık. Bakalım ne olacak. Şimdi şu zaman rölesini aldık. Bunu da aldık. Şimdi start bizim ikinci butonumuz arkadaşlar. İkinci butonumuzu bastık. Saydı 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 saydı. Evet, enerjiledi bakın. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu da stop butonuyla durduruyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Uygulama bu kadar. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapsak olur mu ki acaba diyeceğim ama seti biz zaman rölesiyle çalıştırabilir miyiz diye bir düşündüm. Onu da inşallah sonraki bir programda yapalım. Şimdi vakitimiz, videonun süresi uzamasın. İnşallah başka bir zaman yapalım. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.